Buradayım, ben de buradayım.
Evet, şimdi ne yapalım? Mikropları alalım. Evet arkadaşlar, bugün ne olacağız biz? Diş doktoru olacağız. Ve sevimli hayvan dostlarımızın dişlerini temizleyeceğiz. Burada sevimli bir aslan var. Dişi çok ağrıyor. Çok fazla şeker yemiş galiba. Hadi ne yapalım? Dişlerini temizleyelim. Önce ne yapalım? Lekeleri alalım. Hop.
Buradayım, ben de buradayım.
Mikroplara bakar mısınız arkadaşlar? Biz de buradayız diyorlar. Birazdan alacağız onları da. Hop.
Buradayım, ben de buradayım.
Sen görürsün birazdan, bekle. Hop.
Buradayım, ben de buradayım.
Neredesin? Geleceğim ben şimdi, bekle. Hop. Hop.
Haha, biz de buradayız.
Şimdi ne var sırada? Mikropları alalım. Hop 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 hop.
Haha, biz de buradayız.
Hepsini yok ettik. Hayvana. Evet, bunu da aldık. Arkadaşlar aslına bakar mısınız? Dişleri çok sararmış. Biraz da fırçalayalım. Evet. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Evet, çok güzel oldu ya. Sırada hayvan dansı. Hop hop. Hop hop hop. Evet, sağlıklı dişler için ne yemeliyiz? Tabii ki elma yemeliyiz. Kola mı içmeliyiz, süt mü içmeliyiz? Sağlıklı dişler için süt içmeliyiz. Sırada ne var? O bir köpeciğimiz var. Hay, bu bir tavşan. Evet, bir tavşan. Evet, kafası büyük olunca köpek zannettik. Bir tavşanımız var sırada. Evet, ne yapalım? Tavşanımızın dişlerini temizleyelim. Hop. Önce ne yapalım? Bu sefer önce mikrobu alalım.
Buradayım, ben de buradayım.
Mikropları. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Evet, çok güzel oldu dişler. Aa, burada kalmış bir tane.
Buradayım, ben de buradayım.
Alalım. Tamam, onu da yakaladık. Şimdi lekeleri alalım. Hop. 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 Evet. Dişleri de çok sararmış. Şimdi de fırçalayalım arkadaşlar. Hop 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 hop.
Hop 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 hop. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Evet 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 evet. Çok güzel oldu ya. Sırada ne var? Tavşan dansı. Hadi. Evet. Evet çocuklar, sağlıklı dişler için hangisini yemeliyiz? Şeker mi, havuç mu? Tabii ki havuç yemeliyiz. Çikolata mı, peynir mi? Tabii ki peynir yemeliyiz. Evet, sırada hangi hayvan var? Aa, bu bir tilki galiba. Tilkinin çok ağrıyor dişleri ya. Bunu da tedavi edelim. Önce ne yapalım? Önce fırçalasak ne olur? Bakalım oluyor mu?
Buradayım, ben de buradayım.
Evet, önce fırçalayalım. Beyazlatalım önce.
Ha ha, biz de buradayız.
Evet, fırçala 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 fırçala. Evet, bu çok komik olmadı mı arkadaşlar?
Buradayım, ben de buradayım.
Dişler beyaz ama her taraf mikrop dolu. Şimdi ne yapalım? Önce lekeleri alalım. Hop. Hop.
Buradayım, ben de buradayım.
Hop. Hop.
Ha ha, biz de buradayız.
Hop. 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 Hop.
Buradayım, ben de buradayım.
Evet, şimdi ne yapalım? Mikropları alalım. Hop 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 hop.
Ha ha, biz de buradayız.
Çok güzel oldu ya. Bak kalpler attı bize. Sırada ne var? Tilki dansı var. Evet. Çok güzel dans ettik. Sağlıklı dişler için ne yemeliyiz arkadaşlar? Şeker mi tavuk mu? Tabii ki tavuk yemeliyiz. Evet. Bir şeker daha var. Şeker mi yoksa havuç mu? Tabii ki havuç yemeliyiz. Evet arkadaşlar, sırada ne var? Ho, bir tane aslanımız var. Dişleri çok şişmiş bunun da ya. Hadi muayene odasına alalım. Gel aslancık. Önce ne yapalım? Mikropları alalım.
Buradayım, ben de buradayım.
Neredesin? Senden neredesin? Şimdi geliyorum. Bekle.
Ha ha, biz de buradayız.
Evet, mikropları aldık. Sırada ne var? Dişleri fırçalayalım. Hop, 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 hop. Çok sararmış dişleri ya. Aslan hiç bakmamış galiba dişlerine. He? Aa, bundan sonra bakacak çünkü çok ağrıyordu dişleri. Ne yapacağız? Lekeleri alacağız. Hop.
Hop. Hop. Hop. Hop. Evet, çok güzel oldu aslan ya. Bak kalp attı. Sırada aslan dansı var. Evet, sağlıklı dişler için ne yemeliyiz? Çikolata mı süt mü? Tabii ki süt içmeliyiz. Kola mı elma mı? Tabii ki elma yemeliyiz. Evet arkadaşlar. Bay bay. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.